Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün masam çok kalabalık, çok kalabalık bir yemek yapıyorum. Çok çeşit. E, fırında dolma yapıyorum arkadaşlar. Böyle yeşil köy biberi aldım, sarı biber aldım, böyle kırmızı biberim var. Bunların içini dolduracağım, fırında yapacağım arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Aslında bu bir Hatay usulü gibi bir şey olacak. Çok kalabalık dedim ya, için şeyi çok malzemesi. Domatesim var. Burada maydanoz var. Yaş nane var. Bir de dereotu var. Acı biberim var. Kırmızı tatlı biber var. Sivri biber. Bir de iki tane soğanım var burada büyük baş. Salçam var. iki yemek kaşığı. Bir pirincim var. üç bardak. Su bardağımla. E, tuzum var arkadaşlar. Bir de böyle bir çay bardağı sıvı yağım var. Ama sosuna bir böyle bir bardak daha kullanacağım. Göstereceğim size arkadaşlar. Burada da sumak var, isot var, kekik var, pul biberi var, e, toz kırmızı biber var, kuru nane var, karabiber var, kimyon var, yeni bahar var arkadaşlar içine koymak için. Bir de burada benim yaptığım sosum var. Kırmızı dolma biberinden ve acı biberden yaptığım bir sos var. Bunu da kullanacağım. Anlattığım gibi, dediğim gibi içeriği çok kalabalık bir yemek ama çok lezzetli, çok da güzel oluyor. Ben bunları yıkayacağım, saplarından ayıklayacağım arkadaşlar. Bu arada da kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız, beğenilerinizi yaparsanız çok mutlu olurum. Lütfen beğeni yapmadan, yorum yazmadan geçmeyin. Çoğu videolarımı mesela ilk videoyu attığım zaman beğenileri güzel oluyor ama sonradan bir bakıyorum nasıl oluyor hiç anlamış değilim, bilmiyorum da. Çoğu gidiyor. Mesela en az on beş tane siliniyor beğeniler. Beğeniler de silindiği zaman, işte video yorumda olmadığı zaman video öne çıkmıyor arkadaşlar. İlk bir saat çok önemli. Ve zil sesini de açarsanız hemen videoyu attığım gibi size ulaşır arkadaşlar. Hemen izlersiniz, haberdar olursunuz. Ve videolarımda durumlarınıza, sosyal medyalarınıza paylaşırsanız arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle çok sevinirim. Herkese de şu an buradan teşekkür ediyorum. Herkese de çok seviyorum. Ben şimdi bunları yıkayayım arkadaşlar. Arkadaşlar biberlerimi yıkadım, geldim. Benim böyle bir aletim var. Bundan dolma biberin böyle sapını alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle sokuyorsunuz. Bakın bastırıyorsunuz. Bak hemen içine batıyor. Çekip alıyor, görüyor musunuz? Bu şekil çok güzel. Bunu da ben bir yerde görmüştüm. Çok kolaylık. Hiç kırılmıyor. Bakın sapını çok güzel bir şekilde çıkarıyor arkadaşlar. Bakın herkese de inanın ben beş liraya aldım. bir milyoncularda olanlar yerlerde çok çoğunlukla var. Böyle bu şekilde çok da güzel oluyor. Bakın bir daha göstereyim. Böyle sokuyorsunuz. Sapı biraz hassas ama sapa fazla şey yapmasanız böyle çeviriyorsunuz.
Böyle alıp çıkıyor hemen. Bu çıkmadı nedense bilmiyorum. Tam dibe kadar indirmedim herhalde. Evet. Bakın hemen çok güzel bir şekilde çıkarıyor. Kim yaptıysa Allah razı olsun. Çok güzel bir kolaylık. Bakın. Hı. Bu şekil. iki dakikada hiç kırılmadan, yarılmadan çok güzel alıyor sapını. Bakın bu şekil. Böyle bir alet. Böyle beş milyona aldım ben onu. bir milyonculuklardan. Her yerde de var, görüyorum yani. Ben de bir videoda görmüştüm. Aradım, buldum. Çok da varmış yani. Bilmiyormuşum, hiç görmemişim. Herkese tavsiye ediyorum. Ben bunların hepsini ayıklayayım arkadaşlar. Arkadaşlar ocağa geldim. Tenceremi koydum. Yağımı da koydum içine arkadaşlar. Şimdi soğanları alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yağım da kızdı. Biberleri, soğanları aynı anda alıyorum. Yerlerine bulaşmasın. Bunları güzelce bir kavuracağız. İyice soteleyeceğiz. Hepsini sırasına göre alacağız. Bu çok güzel oluyor. Fırında oluyor bu. Kıymaya, ete gerek yok. Bakın renk renk. Çok harika. Biberlerimiz, soğanlarımız çok güzel kavruldu. Bakın çok rengi çok güzel arkadaşlar. Mis gibi. Kendi gibi renk renk, her renk malzeme var içinde arkadaşlar. Çok lezzetli, çok da güzel. Bunlar biraz daha kavrulsun. Arkadaşlar bunlar güzel kavruldu. Soğanlar, biberler çok güzel de koktu. Şimdi domatesini koyuyorum. Salçasını da koyacağım. iki yemek kaşığı da salçam var. Biber salçası. Kendim yaptım. Çok malzemeli bir yemek. Ben bunu bir Hataylı arkadaşımda görmüştüm. Çok da hoşuma gitmişti. Denemiştim. Harika. Özelliği çok acı olması. Çok acı. İnanın acı olması çok lezzetli oluyor. Çok güzel oluyor. Ama siz tabii ki kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Acıyı çok sevmiyorsanız normal yapabilirsiniz. Kapağını kapatıyorum.
Arkadaşlar bunlar da çok güzel salçası, domatesi pişti, kavruldu. Çok da güzel özleşti. Şimdi de pirincini koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Pirinciyle beraber baharatlarını da koyacağım. Baharatlarını da koyuyorum. Bakın bu şekil. Hepsini de koyuyorum. Soğan karıştırıyorum. Çok lezzetli oluyor bu ama çok acı. Biz acı sevdiğimiz için bize sıkıntı yok. Tabii ki siz çocuklarınıza göre, kendinize göre yapabilirsiniz. Acıyı sevmiyorsanız çok acı kullanmayın ama yani yine de baharatlı etmeye çalışın. Çünkü çok lezzetli oluyor böyle. Ben tekrar kapağını kapatıyorum. Pardon, kaşıklar birbirine değdi. Arkadaşlar tuzunu da koyuyorum. Suyunu da koyacağım. Buraya az bir şey suyu ısıttım. Soğuk su da kullanabilirsiniz ama ben kaynattım suyunu. Şöyle üzerine çıkacak kadar su koyuyoruz. Yeterlidir. Karıştırıyoruz. Altını kısıp kapağını kapatıyoruz. Yeşilliğini altını kapattıktan sonra koyacağız. Şimdi altını kısıyorum. Kapağını da kapatıyorum. Arkadaşlar lütfen bu videolarımı sadece görüp geçmeyin. Lütfen izleyin ve desteğinizi verin. Desteksiz bırakmayın. Ee, destek verirseniz de çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ama görüp geçmeyin lütfen. Abone değilseniz, abone de olursanız, bir ufak bir şey, bir kalp de atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ufak bir şey de yazarsanız. Ve beğeninizi de lütfen yapın arkadaşlar. Geçen bir videom yani iki milyona yakın izlendi ama beğeni elli küsürdü, yani çok az. Lütfen izle, izleyin, lütfen beğenisini de yapsın. Herkesten de rica ediyorum. Arkadaşlar suyunu çekti. Şimdi nanesini, bir e, yaş nane, maydanoz, dereotunu koyuyorum. Karıştırıp altını kapatacağım. Dinlenmeye bırakacağım bir on beş dakika.
Şimdi altı kısıkta. Şimdi bunu güzel karıştırdım. Altını kapatacağım, bırakacağım. Ondan sonra da biberlerimizi güzel dolduracağız. Fırına göndereceğiz inşallah. İnanın o kadar acı ki acayip bir acı koku boğazımı yakıyor yani. Ama çok lezzetli oluyor. Çok da güzel oluyor. Bu Hatay usulü. Usulü bir arkadaşım da gördü. Bakın görünüşü zaten harika. Şimdi üstünü kapatıyorum. Altını da kapatıyorum. Bekletiyorum. Tamamen çekti arkadaşlar. Şimdi bir kaba alıp doldurmaya başlayalım. Bakın çok güzel oldu. Mis gibi oldu. Çok da güzel kokuyor. Çok lezzetli bir iç oldu. Şimdi masamıza geçip dolmalarımızı dolduralım. Masaya geldik. İçimiz de güzel çekti. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Şimdi dolduralım. Böyle bir tatlı kaşığından yardım alarak içlerini dolduruyoruz. Sonradan fırına göndereceğiz. Fırına da biberler pişene kadar fırına saklayacağız. Çok bastırmıyoruz. Bakın bu şekil. Karışık dolduruyoruz. Bunları bıçak veya çatal yardımıyla bir deleceğiz ki içine de e, sos yapacağım şimdi arkadaşlar. Güzel bir yağlı ve şeyli sos yapacağım. E, o yaptığım salça sosumla, biber sosuyla. Bu şekil doldurup fırına göndereceğiz. Bu zaten pişmiş içi. Biberi de pişti mi üzerine yağlı kağıt koyacağız ki kolay pişsin diye. Şunu da doldurayım. İnan arkadaşlar içinin malzemesi o kadar kalabalık ki e, yazmayı unutursam belki unuttuklarım olabilir. Siz videoyu yapmak isterseniz lütfen videoyu izleyin. İçine koyduklarım orada daha iyi şey yaparsınız. Bazen unutabiliyoruz. Kalabalık olunca içi e, hangisini ya onu mu yazdık bunu mu yazdık unutabiliyorum. O yüzden eğer içine koyup da oraya yazmadığım varsa lütfen videoyu izleyin o zaman.
Arkadaşlar sonuncuyu da dolduruyorum. Hepsini doldurdum ama hepsini tabii ki pişirmeyeceğim. Çok. O borcamımı alana kadar dolduracağım. Diğerini de bir saklama poşetine koyup dipsiye atacağım arkadaşlar. Bir anda misafirin gelir. Çıkarırsın, pişirirsin. Ben de başka bir zaman çıkarır pişiririm. Diğer yarı kalanlar, geri kalanlarını. Tabi illaki böyle uzun bibere yapmak zorunda da değilsiniz. Dolma bibere de çok güzel oluyor. Ben dolma biberine de yapıyorum. Ama pazarda böyle renkli renkli biberler hoşuma gitti. Ben o yüzden böyle aldım. Yoksa normal dolma biberine de yapabilirsiniz. Bakın hepsini doldurdum. Şimdi tepsiye dizeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar biberleri doldurdum. Tepsime de dizdim. Artanı da dipsiye attım. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Burada tencere iki bardak, iki su bardağı su aldım. Yarım su bardağı zeytinyağı aldım. Burada da sosum var. Bundan da üç kaşık koyacağım. Dolu dolu. Bunu şimdi bir kaynatıp üzerine dökeceğim. Arkadaşlar sosu da kaynattım. Üzerine gezdiriyorum. Fırını da açtım. iki yüz elli derecede. Bir otuz dakika bekleteceğim fırında. Yağlı kağıdı da üzerine koyuyorum. Bunları fırına gönderiyoruz. Arkadaşlar dolmamız pişti. Çok da güzel oldu. Kağıtını aldım. Biraz da üstü kızarsın diye, hem de sosu daha bitsin diye. Sadece bu kadar soslu kalsın. Harika oldu. Tam otuz dakikada pişirdim. Yüksek derecede, iki yüz elli derecede pişirdim. Herkese afiyet olsun. Canı çekenler lütfen yapsın. Pirinç var içinde, baharat, dolma biberi, başka bir şey de yok. Pahalı bir şey de değil. Herkesi kanalıma bekliyorum. Herkes destek verirse, abone olursa, beğeni yaparsa, yorum yaparsa çok mutlu olurum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim yapanlara da, beğeni yapanlara. Lütfen izleyip geçmeyin. Beğeninizi de yapın, yorumunuzu da yazın. Abone değilseniz, abone de olursanız çok sevinirim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.